Bir şey okudum ben. Bu benim ilgimi çekti biraz. Gustavo'nun sakatlığı bitince Gustavo'nun sakatlığının detaylarını öğrendik ya.
Doğru.
Kas grubunun neredeyse %50 yırtılmış.
Doğru.
Kopma noktasına gelmiş kas. Kopmasın diye Bayern Münih eski doktorundan destek alınmış.
Wolfgang.
Ki çok değerli bir hoca ve dünyanın en ünlü sporcuları gidip ona tedavi oluyor.
Birdir yani. Evet.
Mesela bu haberi biz niye şu an duyuyoruz? Ben onu algılayamadım.
Şundan dolayı biz yani
Mesela Galatasaray derbisinden önce %50 ihtimal falan deniyordu bu haber.
şundan o strateji olarak yapıldı.
Onu bilerek yaptılar.
Biz ama Galatasaray maçı bittikten sonra biz verdik abi.
Ama tamam ondan sonra açıkladı.
Haber Global izleyen öğrendi onu.
Ama bir şey diyeceğim.
Haber Global kontra sayfasına giren de yayınladı.
A Spor izleyen de Ozan Zeybek'ten öğrendi, 6 hafta yok dedi. Kendisini de ben tanımıyorum.
Strateji, ya Fenerbahçe'yi derbi üzerine bir şey yapabilir ama
Kendisini tebrik ediyorum.
Derbi stratejisi.
Sonrasında anlat abi.
Sonra
stratejiyi kulüp yapar. Stratejiyi haberci yapmaz yani.
biz verdik. Yırtık olduğunu söyledi Fatih Demirkol.
Ben bunu habercilerden duymak isterim.
Evet, verilmesi lazım.
Yani anladın mı? Benim derdim şey değil.
Hayır ama Fenerbahçe'de şimdi şöyle bir şey var Uğur.
Biz niye şimdi öğreniyoruz abi %50 kritik olduğunu?
Sakatlık haberi veren hain oluyor normal işi. Adam 11 vermiş mesela. 11 almış öğrenmiş. Sen hainsin. Fenerbahçe'nin 11'ini veriyorsun. Abdullah Avcı senden öğrendi 11'i. İşte sen...
Fenerbahçe'de yalnız şey çok karışık ya. Yani şimdi Ali Başkan neden bahsediyor tam anlamadım ama Fenerbahçe
Ya Abdullah Avcı bu arada Ersun Yanal, Abdullah Avcı 11'i Ahmet Selim'den mi öğreniyorlar?
Ya komik onlar gerçekten.
meselesinde bu sosyal medya işlerini yapanlar bizzat Fenerbahçe'nin içindekiler. Fenerbahçe'nin kendi bir zamanlar, şimdi, yarın, önceki gündün çalışmış, bayağı da önemli görevler çalışmış insanlar ve onun akrabaları.
Evet evet.
Bilmiyorsa Ali Koç'a anlatayım ben. Ki ben bildiğine eminim. Yani dün, geçen hafta şeye baksınlar mesela. Emre Belözoğlu istifa diye gökten bir şey çıktı. Bana mesela bu hafta, geçen hafta ben burada bunu söyledim ya, Fenerbahçe'nin içinde birileri yapıyor bunu. Sayın Başkan buna dikkat etsin. Hani gerçekten burada bir operasyon yapıyorsa buna baksın diye. Program YouTube'a düşüyor tabii ertesi gün. Bir baktım bana sallıyorlar falan hesaplar. Ya çok da geri zekalılar. Yani ben bunu gayet net anlayabiliyorum. O hesaplara biraz baktığında, biraz geri gidip baktığında kimi övdüklerinden anlıyorsun nereden geldiği. Ve bütün aynı tweetler atılmış. Aynı insan övülüyor. Sürekli Erol Bulut'a istifa, Emre Belözoğlu'na istifalar falan var. Bunu yapan Fenerbahçeli. Yani Sayın Başkan gerçekten buna merak salıyorsa, ki sarılmasında fayda var bence. İletişim ekibini biraz araştırma yaptırırsa herhalde 10 dakika içinde bulur. Ki bence bütün iletişim ekibi de hakim. Fenerbahçe'deki bu operasyonları hangi Fenerbahçe menşeli insanın tanıdıkları, akrabaları yapıyor.
Kadro açıklama haberciliktir.
Bitti gitti.
Tabii canım.
Sızdırma mızdırma değildir. Nokta. Ha, bu kadar basittir. Neyse yani önemli değil. Başkanın da devam etmesi lazım.
Eder ama zaten yani.
Onu da daha geniş konuşalım. Yok, hala karar vermemiş.
Diyor ki aileden biraz şeye gelmeye başladı.
Abi ailesinden yani bir şey diyemeyiz ama şey yapmasın yani ailesi bir 3 sene daha müsaade etsin. En